Bu yıl doğum günü hediyem 5946 kilometre uzaktan geldi ve bu hediyeyi bana siz aldınız. Yeterince teşekkür ettiğinizi düşünüyor musunuz? Ya da bunun üzerine düşündünüz mü hiç? Çok basit bir şey ama gözden kaçırıyoruz. Etrafımızda öyle bir enerji yaratıyor ki teşekkür etmek bir zincir etkisine dönüşüyor. Teşekkür ettiğiniz karşınızdaki kişi sizin onun yaptıklarını gördüğünüzü ve değer verdiğinizi görüyor. Davranışlarını size ve diğerlerine tekrarlamak için motive oluyor. Ayrıca minnet dolu bir enerji yayarak daha fazla teşekkür edecek sebep ve durumlar karşınıza çıkıyor. Bu yüzden ben de size teşekkür etmek istedim çünkü bu hediyeyi bana siz aldınız. Sizin destekleriniz tek başına da çabalarımın karşılığını aldığımı hissettiğim için bir hediye ama destekleriniz bana bu hediyenin gönderilmesini sağladı. Ben de bu yüzden sizin için bir indirim kodu istedim. Videonun açıklamasındaki linke tıklayarak kendinize ve sevdiklerinize %15 indirimli Booknook kitleri alabilirsiniz. Ayrıca Anavri'nin tüm ürünlerinde geçerli %10 indirim kodunu ve siteyi de açıklamaya yazdım. Geçen hafta doğum günümü kutladık. Son videoyu izlediyseniz bunu zaten biliyorsunuz. Dışarı çıkacaktım ama hava yağmurluydu ve yağmur duracak gibi görünmüyordu. Bütün planlarım iptal oldu. Evde yapabileceğim bir şey bulmam gerekiyordu. Aslında evde de yapılabilecek tonla aktivite vardı. En sevdiğim ise alamayacağım kameralara bakmak. Bu biraz kalp kırıcı. Sonrasında sıra her sorumlu yetişkinin yapacağı gibi maillerimi kontrol etmeye geldi. Ve maillerimi kontrol ederken en sevdiğim Booknook markalarından Rolife'ın bana doğum günü hediyesi olarak Booknook kitlerinden göndermek istediklerini okudum. Heyecanla günlerdir kargomun Çin'den gelmesini bekliyordum ve o gün sonunda geldi. Hem de kitaplığında tam 2 Booknook için yer var. Dışarıda hala yağmur yağıyor. Bu kitleri yapmak için daha güzel bir gün olamazdı. Bu kitleri yaparken size sormak istediğim şeyler var. Hobileriniz var mı? Ne yaparken kendinizi çok rahatlamış ve huzurlu hissediyorsunuz? Günün ne kadarını hobilerinize ayırabiliyorsunuz? Gününüzü planlıyor musunuz ve planlıyorsanız bunun için nasıl bir yönteminiz var? Bu yöntemleri duymak benim için de çok iyi olur çünkü zamanımı yetiştirmekte çok zorlanıyorum. Gününüzü planladığınızda plana uyup kendinize ve hobilerinize zaman ayırabiliyor musunuz? Yani kağıt üzerindeki planı hayata geçirebiliyor musunuz? Ve eğer kendi işinizi yapıyorsanız hayatınızla işinizi nasıl dengeliyorsunuz? Bu çoğu zaman zorlandığım bir konu çünkü bir patronunuz olmasa bile kendinizi en çok eleştiren kişi yine siz oluyorsunuz. Ben çoğu insanın zaten daha çok hobi olarak gördüğü bir iş yapıyorum. Diorama yapmak haricinde çekim yapmayı ve video kurgusu yapmayı seviyorum ama bunlar şimdilik hobilerim. Umarım bunları da iş olarak yapabilirim. Aslında YouTube için video üretirken bütün hobilerimi aynı anda yapabileceğim, hepsini birleştirdiğim bir iş yapıyorum. Böyle olunca insan kendini tamamlanmış hissediyor. Bu yüzden bunu sürdürebilmek çok istiyorum. Bana olan destekleriniz bunu sürdürebilmemi sağlayacak. Şimdi izninizle yağmuru durdurmaya gidiyorum. Çünkü bu booknook'ları yapmaya başka bir yerde devam etmek istiyorum.
Ama nerede? Hiç yaşadığınız şehirden bunaldığınız oluyor mu? Durup etrafınıza baktığınız ve artık oraya ait hissetmediğiniz bir şehir. Sorun şu, yaşadığım şehirden gerçekten sıkıldım. Her sokak, her köşe, her bina bana artık aynı geliyor. Dışarıya çekim yapmak için çıktığımda çekim yapacağım mekanları bulmakta da bu yüzden zorlanıyorum. Hiçbir yerin kafamdaki sinematik çekim mekanı olamayacağını biliyorum ama bu bahsettiğim farklı seviye bir bunalmışlık. Bazen böyle hissetmeye ara veriyorum. Yılın ilk karı tüm şehri kaplamaya başlıyor. Kaos diniyor. Zaman yavaşlıyor. Yerinde duran her şey beyaz bir örtüyle kaplanıyor. Bazı zamanlar hayatta durup yavaşlamanın gerektiğini hatırlatıyor. Gürültü yerini huzurlu bir sessizliğe bırakıyor. Her şey daha yavaş akmaya başlıyor. Sanki doğa bir anda kontrolü ele almış, her şeyi durdurmuş gibi. Böyle anların büyüsüne kendimi kaptırıyorum. Alışmış olduğum yerleri farklı bir yere dönüştürüyor. Her şey tanıdık ama bir o kadar da farklı görünüyor. Şehir bir süreliğine de olsa başka bir yer gibi hissettiriyor. Ama yine de sıkışmış hissediyorum. Bu yüzden bir yolculuğa ihtiyacım var sanırım. Ama ufak bir sorunumuz var. Booknook kitleri için çantamda yer kalmadı. Sanırım onları döndüğümde bitirmem gerekecek. Umarım döndüğümde kendimi daha iyi hissederim. Çünkü bu videoyu bitirip sizinle bir an önce paylaşmak istiyorum. Sanırım gitmeye hazırım. Çok uzak bir yere gitmiyorum. Sadece 2 saat uzaklıktaki bir şehirde birkaç gün geçirmek bile yenileyici olabiliyor. Sonuçta bir ağaç değiliz. Ağaçların aksine biz mutlu olmadığımızda yer değiştirebiliyoruz. Bugün bir ağaç olarak yaratılmadığım için teşekkür edeceğim. Ya da aslında ağaç olmak da güzel olabilirdi belki. Ama Türkiye'de değil. Birkaç günlük kaçamağın ardından eve döndüğümde ve alışık olduğum mekanlara biraz ara verdiğimde çok daha üretken ve enerjik hissettim. Booknook'ların son dokunuşlarını da yapıp bitirmek için hazır hissediyorum. Ama bu videoyu çektiğim gün bilmediğim bir şey vardı. Tam bugünlerde hayatımın dönüm noktası diyebileceğim bir iş teklifi aldım. Şu ana kadar çalışacağım en büyük proje. Hayatta bazen bizi bekleyen bir şeyler oluyor ve bu en hazırlıksız olduğumuz, beklemediğimiz anda gerçekleşiyor. Bu bir iş olabilir, hayatınıza giren bir insan olabilir. Aslında hayatı heyecanlı kılan bir şey bence bu. Konumuza dönersek, bu yüzden booknook'ları hızlıca bitirip hazırlıklara ve görüşmelere başladım. Bir toplantıdan çıkıp başka bir toplantıya giriyordum ve bu projenin en zor kısmı normalde çalıştığımdan çok daha az süre Çok çok daha az. Bunu vurgulamak istiyorum. Hem ön hazırlık hem de yapım süresi çok kısıtlıydı. Bu yüzden diğer tüm planlarımı bırakıp okuldaki derslerime bile gidemeden tüm odağımı o işe vermek zorunda kaldım ama mezun olmak için son dönemim ve derslere devamsızlık yapmak istemiyordum. Üstelik sinemaya ek olarak diğer okuduğum bölüm sosyolojinin hafta sonu açık öğretim sınavları vardı ve günde 4 sınava giriyordum. Bu sınavlara da ders çalışacak süre bulamadan girebildim. Bu video neredeyse yayına hazır hale gelecekken aniden artan yoğunluğumla videonun kalan çekimlerini ve kurgusunu yapmaya fırsat bulamadım. Günler hızlıca geçiyordu ve video yetişmediği için stres oldum. Bu yüzden hissettiğim baskı ve çatışma hissi haricinde çok heyecanlı bir süreç yaşadım. Şu anda siz bunu izlerken proje üzerine çoktan çalışmaya başlamış olacağım. Bu yüzden proje tamamlanana kadar uykusuz gecelerle dolu bir ay geçecek ve sanırım sizinle de ancak proje bittiğinde bir sonraki videomda paylaşabileceğim. O videoda sizinle tekrar buluşmak için sabırsızlanıyorum.